25 senelik arkadaşlık sosyal medya yüzünden evet bitti. Ben bir şey paylaştım. Beni beğenmediğinle başlayan süreç bizi buraya kadar getirdi. Üzücü ama yapacak bir şey yok. Beni arıyor, diyor ki görmemişim diyor paylaşımını. Şöyle bir durum var. Ortak takipçilerimiz var bakın. Ortak takipçilerimiz var ve ortak takip ettiklerimiz var. Bir arkadaşımızın benden önce attığı postu beğenmiş. Benden sonra attığı postu beğenmiş. Arada ben varım. Ne gariptir ki beni beğenmemiş. Sen neyi görmedin? Sen benim sana olan samimiyetimi görmedin bence. Çok açık konuşayım ben sana. Bakın çok daha enteresan bir detay var. Burası çok önemli. Benden bir sonra beğendiği, bir sonraki beğendiği postu 20. saniyede beğenmiş. Girdim. Herifin biri paylaşım yapmış 20. saniyede diyor. 20 saniye önce paylaştı diyor. Bu arkadaş beğenmiş. Peki paylaştığı post, o video kaç saniye biliyor musunuz? 50 saniye. Yani 50 saniyelik postu daha 20. saniyesinde beğenmiş. İzlemeden beğenmiş. Ya. Çok ince bir detay bakın. Ya sana 40. saniyede orospu çocuğu dediyse bu, o videoda ne olmuş oluyor? O zaman sen sana orospu çocuğu demiş bir adamın videosunu beğenmiş oluyorsun. İşte senin samimiyetsizliğin gene seni bu noktada orospu çocuğu yapıyor. Ben demedim bunu. Ben demedim. Bir videoyu aç izle bakalım sonuna kadar. Belki o diyor. Ben demedim. Peki o zaman ben şunu soruyorum. Ezgi isminde herhangi bir kadının çirkin olduğunu gördünüz mü? Bakın çok enteresan. Ben Ezgi diye çirkin bir kadın görmedim. Bana bunu açıklayabilir misin? Rezilsin, alçaksın ve daha bir sürü şey. Bu olay aslında tabii bir patlama noktası oldu. Sadece bu beğeni değildi olay. Ya bunun öncesi de var. Bir senelik bir süreç bu. WhatsApp mesajlarını özellikle bazen görüldü yapıp bazen görüldü bile yapmayıp cevap vermediği, kendini akıllı sandığı dönemlerde ortak arkadaşlarımızın storylerinde tavşan kulaklı filtreler içinde eğlendiklerini birçok defa gördüm. Yani her şeyin bir sebebiyeti var. Sebepsiz diye bir şey yok. Bir noktada artık dur dedim. Yani hep içime attım, içime attım. Depresyon denilen illetle evet aylarca savaştım. Yani bir dönem hatta Norm Ender dinledim. Dinledim. 2-3 aylık bir süreç yani kendimi kaybetmiştim, ne yaptım bilmiyordum, sürekli Norm Ender dinliyorum. Ya oradan direkt kurtulamıyorsun da ve ufak ufak kurtulmak adına ya şu an biraz işte Serdar Ortaç falan dinliyorum. Eski albümlerini özellikle dinliyorum bir şey yapmak için, o süreci yani atlatabilmek için. Allah'ın izniyle Serdar Ortaç'tan da sıyrıldıktan sonra tekrar sosyal medyaya dönüş yapacağım ama şu an için çok zor sosyal medya benim için. Bilmiyorum bu belgeseli izler mi? Daha önemli işleri vardır çünkü. Bizle ilgili olan şeyleri genelde izlemiyor arkadaş. Ama izliyorsa ona Ben Fero'nun son çıkan şarkısının nakarat bölümüyle seslenmek istiyorum. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş, girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil ha, hayat şartı dadaş. Göt olana yok, dost ya da arkadaş. Sadece burasını izlesin zaten benim ne demek istediğim çok net anlar. Adam olana çok bile.